Buyursunlar.
Buyurun Osman Bey.
Ne güzel bir numaranız var öyle. sıfır bir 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 bir.
Sıfır sıfır James Bond gibi mi oldu?
Yok o sıfır sıfır yedi Zerrin.
Pardon, ben daha hala kendime gelemedim. <laughs>
Sizin beş yıllık sahne deneyiminiz mi var?
Hip hop.
Hip hop yapıyorsunuz.
Evet.
Hip hop.
Evet.
Sahnede mi?
Yok e, arkadaşlar.
Sokaklarda.
Yok arkadaşlar arasında kafeterya, diskolara.
Peki sadece dansını mı ediyorsunuz, söylüyor musunuz da hip hop?
Osman.
Sadece dansını oynuyorum.
Osman lütfen rahat ol.
Çok güzel yaptın.
yirmi beş yaşındasın.
Evet.
O elektriğini yansıt bize, hani bizim meşhur elektriğimiz var ya. Rahat ol ya. Hah. Böyle. Hazır mısın?
Hazırım.
Seni dinliyoruz.
Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderimi küskünlü bela, yakalarsam kucağına düştüm yavrum.
Bir saniye. Bir saniye.
Mikrofon kullanmak istiyorsa arkadaş, mikrofon var burada.
İstersen mikrofon.
Double Up sizler için özel bir mikrofon yaptı. Al. Kendini daha rahat hisset.
Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderimi küskünlü bela, yakalarsam kucağına düştüm yavrum, sıcağına düştüm yavrum, kucağına düştüm yavrum eleman.
Evet, ses açıldı.
Kucağına düştüm yavrum, sıcağına düştüm yavrum, kucağına düştüm yavrum eleman. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim küskünlü bela, yakalarsam.
Mikrofon nerede?